Öncesi gençlik liderliği yaptım. Daha sonra Muhsin Yazıcıoğlu'yla beraber on yedi yıl onunla çalıştım. Onun genel başkan yardımcılığını, Merkez Karar Yönetim Kurulu üyeliği, Yüksek İstişare Kurulu üyeliğini yaptım. Sayın Erbakan birinci olduğu zaman seçimler sonucunda Erbakan'ı başbakan yaparken Muhsin Yazıcıoğlu'nun yanında genel başkan yardımcısıydım. Sekiz milletvekiliydik. Kimi desteklersek o başbakan olacaktı. Ecevit, Mesut Yılmaz'ı desteklersek Ecevit, Erbakan Çiller'i desteklersek Erbakan başbakan olacaktı. Ecevit bize dört bakanlık teklif etti. Sekiz kişiden dördü bakan olacaktık. Hangi parti istemez? Her parti ister değil mi? Sekizinden dördü bakan oluyor, biri başbakan yardımcısı oluyor. Sayın Erbakan da bir bakanlık verdi. Muhsin Yazıcıoğlu şöyle söyledi. Ben ne Ecevit'in bakanlığını istiyorum, ne Sayın Erbakan'ın bakanlığını istiyorum. Ben millet iradesine inanıyorum. Sayın Erbakan birinci olmuştur. Başbakanlık onun hakkıdır. Önümüze çok büyük arabalarla paralar gelmiştir. Bizi destekleyin diyerek hiç ummadığımız kişiler, güya gönül adamı denilen kişiler devreye girerek Ecevit'i desteklememizi istediler. Meğersem oğluna Irak, Türkiye boru hattını vermişler, petrol boru hattını vermişler. Kirli kirli işler. Kabul etmedik, o paralara da dönüp bakmadık. İnanın kamyonlarla paralar geldi bize. Çuvallarla geldi. Dönüp bakmadık bile. Aynı zamanda çocuklarımızı bizleri tehdit ettiler. Sizleri öldürürüz dediler. Nefesler sayılı arkadaşlar. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldiniz ve yine Allah'a döndürüleceksiniz. Her nefis ölümü tadacaktır. Küllü nefsin zâikatül mevt. Bitti, bu kadar. Peygamber de öldü. Necip Fazıl öyle söylüyordu. Ölüm güzel şeydir. Budur perde ardındaki haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber diyor. Onun için değerli arkadaşlarım, daha sonra on yedi yıl Muhsin Bey'le siyasetten sonra onun vefatıyla beraber Sayın Arınç'ın tavassutlarıyla Sayın Erdoğan'ın da onurlarıyla Adalet ve Kalkınma Partisi'ne katıldım. Üç dönem milletvekilliği yaptım bu şehirde. Hem de birinci sıra milletvekilliği ve genel başkan yardımcılığı.
Bu üç dönem milletvekilliğimde gitmediğim köy yoktur. Açmadığım telefon yoktur. Hiç kimsenin ırkını, mezhebini, partisini, ideolojisini, yaşam tarzını sormadım. Haklı mı yaptım? Koştum, hep koştum, hep çalıştım. Aynen Ziya Gökalp'in söylemiş olduğu gibi ahlak yolu pek dardır, tetik bas önü yardır, sakın hakkım var deme, hak yok vazife vardır diye çalıştım. Ve baki kalan bu kubbede hoş bir seda bırakmak istedim. Elimi kirletmedim. Hiç. Manisa'daki bir buçuk milyon kişinin bir kuruşuna tevessül etmedim. Bu devletin bir kuruşuna tevessül etmedim. Çünkü biliyordum ki ben yevmiddine inanıyorum. Vel basubadel mevte inanıyorum. Öldükten sonra dirilmeye inanıyorum. Ve hesap gününe inanıyorum. Her sabah Amentü'yü okuyarak çıkıyorum. Çoğu insan Ayetel Kürsi'yi okuyarak çıkar. Ben Amentü'yü okuyarak çıkıyorum evimden. Benim iki tane vazgeçilmezim var arkadaşlar. Birisi Amentü, Amentü billahi ve melaiketi ve kütübü ve Resulü diye devam eden. Biliyorsunuz, okuyorsunuz ve öğreniyorsunuz, biliyorsunuz. Meleklerine, kitaplarına, yevmiddine, kadere iman etmeyi okuyarak çıkıyorum. İkincisi de Aziz Türkiye Cumhuriyeti Devleti. <coughs> Bu iki şeyden taviz vermiyorum. Değerli arkadaşlarım, üç dönem milletvekilliği sonrasında Sayın Ahmet Davutoğlu'nun yardımcılığını yaparken ona karşı bir operasyon yapıldığında yanında yer aldım. Çünkü kabul etmedi böyle bir şeyi. Ve bana her şey teklif edildi. Ahmet Bey'le olmamak şartıyla aklınıza ne geliyorsa teklif edildi. Kabul etmedim. Bir daha sizinle olmayacağım dedim. Değerli arkadaşlar, fazla geriye gitmeyelim. Ardından da beraberce bir parti kurduk. Ardından Millet İttifakı'nı oluşturduk. Ben Millet İttifakı'nın başarılı olmasını istiyordum. Türkiye'nin bir denge denetlemeye ihtiyacı vardı. Bir frene ihtiyacı vardı. O frenle beraber bir denetlemeye ihtiyacı vardı. Hiç olmazsa parlamento çoğunluğu Cumhur İttifakı'ndaysa Cumhurbaşkanlığı Millet İttifakı'nda olsun. Eğer Cumhurbaşkanlığı Millet İttifakı'nda, Cumhurbaşkanlığı Cumhur İttifakı'ndaysa parlamento çoğunluğu Millet İttifakı'nda olsun, birbirimizi denetleyelim dedim. Yapamadık, olmadı. Şimdi bir seçimin arifesindeyiz. Hemen on sekiz Mart, on sekiz Mayıs, on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs olmak üzere seçimlerden sonra şimdi de otuz bir Mart geldi. dokuz ay sonra bir seçim. Bu seçim yerel yönetimler seçimi. Ben milletvekiliyim, grup başkanıyım. Şu an parlamentodaki altı yüz kişiden altı kişiyiz biz. Adalet ve Kalkınma Partisi'nden Abdullah Güler, hemen onun yanında Özgür Özel, hemen onun yanında Tuncer Bakırhan, hemen onun yanında Selçuk ÖZDAĞ, hemen benim yanımda Devlet Bahçeli, hemen onun yanında da Koray Aydın, Meral Akşener adına altı kişiyiz biz.
Bir köylü çocuğunu Allah çok önemli görevlere getirdi. Üç defa milletvekilliği, İktidar Partisi'nde genel başkan yardımcılığı, şimdi muhalefette milletvekilliği ve grup başkanlığı olmak üzere bir faninin gelebileceği çok önemli yerlerdeyim. Rabbime şükrediyorum ve onun hakkını vermeye gayret ediyorum. Şimdi ise Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı adayı oldum. Aynı zamanda Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan Bey'e de teşekkür ediyorum. Manisa'da aday çıkartmadılar ve Selçuk Özdağ'ı destekleme kararı aldıkları için de teşekkür ediyorum kendilerine. Doğru Parti ve Adalet Partisi'ne de teşekkür ediyorum. Hem Vecdet Özbey'e, Doktor Vecdet Özbey'e hem de eski bakan, Sağlık Bakanı Rıfat Serdaroğlu Bey'e de teşekkür ediyorum. Onlar da Selçuk Özdağ'ı ve bu ittifakı destekleme kararı aldılar. Değerli arkadaşlar, halka halka büyüyeceğiz. Yeni sürprizlerimiz olacak inşallah. Her hafta bir sürprizimiz olacak. <clears throat> Ve son haftaya kadar da çalışmalarımız devam edecek. Şu an anketlerde birinci sıradayız. Burada hiç ümitsizliğe kapılmayın. Hep bir anka kuşunun peşinde koşun, kazanacaksınız Allah'ın izniyle. Manisa kazanacak, Akhisar kazanacak, Manisalılar ve Manisa'da yaşayanlar kazanacak. Ben kazanmayacağım. bir milyon beş yüz bin kişi kazanacak. Bundan emin olun. Ve doğru bir belediyecilik yapacağız biz burada. Selçuk Özdağ'ın önemli bir ismi vardır bu şehirde. Beni tanımayan yoktur. Problemimiz şudur yalnız. Tanımayan yok, bilmeyen yok, aday olduğumuzu bilmeyenler var. Onu duyuracağız şimdi. İmkanlarımız kısıtlı. Olsun. Hazreti Musa Aleyhisselam'a Cebrail çık insanlığı hacca davet et dediği zaman sesim duyulmaz Cebrail demişti. Kubeys dağlarında kalırdım. Sen çık ve seslen. Duyuracak olan biziz dedi. Duyuracak olan Allah'tır arkadaşlar. Ve Allah kullarını vesile kılar, duyurur. Size çalışmak düşüyor. Çalışacaksınız. Ve sizden istirhamım şu. Gece gündüz sosyal medyayı çok iyi kullanın. Çok iyi kullanın. TikTok'unuzu, Instagram'ınızı, Facebook'unuzu ve Twitter'ınızı çok iyi kullanın. Bugün teknolojiyi kullananlar, teknoloji kimdeyse onlar başarılı oluyorlar. İkinci olarak bütün dostlarınıza, gerek siyasi arenadaki dostlarınıza, Gelecek, Saadet, Deva, bütün arkadaşlarınıza haberdar etmeniz gerekiyor. Haber vermeniz gerekiyor. Selçuk Özdağ bizim Büyükşehir Belediye Başkan adayımız. İlçe belediye başkan adaylarımızı aynı şekilde takdim etmeniz gerekiyor. Onları da söylemeniz gerekiyor. Bir yandan ilçe belediyelerini almamız, bir yandan belediyede, belediye meclis üyeliğinde problem yaşamamak için, topal ördek olmamak için de belediye meclis üyeleri çıkartmamız gerekiyor. Üçüncü olarak da Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı almamız gerekiyor. Anketlerde öndeyiz dedim. Evet. Bazı ilçelerde gerideyiz. Üç kişi yarışıyoruz. Selçuk ÖZDAĞ, Cengiz Ergün ve Ferdi Zeyrek yarışıyor. Cengiz Ergün değişmelidir. Değiştirilmelidir. Kim değiştirecek? Manisalı seçmen değiştirecek. Değiştirecek miyiz? Değiştireceğiz. on beş sene belediyecilik yapıp iki dönem Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarıyla, bir dönemde AK Parti'nin oylarıyla belediye başkanı olacaksınız. Buna güveneceksiniz. Arkamda nasıl olsa kitleler var diyeceksiniz. Genel başkanlar var diyeceksiniz. Vatandaşa tepeden bakacaksınız. Böyle belediye başkanı olmaz. Siz Allah'a, vicdanınıza ve millete hesap vereceksiniz. Liderlere dayanarak değil, partilerimize dayanarak değil, Allah'a hesap vereceğimiz, vicdanımıza hesap vereceğimiz ve halkımıza hesap vereceğimiz bir şuurla hareket edeceğiz biz. Ve burası bir köydür arkadaşlar. Bir şehir değildir. Burası Manisa bir köydür. Şehir değildir. Ben burayı dünya şehri yapacağım. Ben burayı dünya şehri yapacağım. Bundan emin olun. Benim yaptıklarım yapacaklarımızın teminatıdır. Ben üç dönem milletvekilliğinde barajsa baraj, yolsa yol, sağlık ocağıysa sağlık ocağı, hastane ise hastane, trafoysa trafo, doktorsa doktor, öğretmense öğretmen, cami ise cami, ne ihtiyaçlar varsa bu köylerin hepsinin telefonunu açarak hangi partili olursa olsun onların işlerini yürüttüm. Diyeceksiniz ki iktidar partisindeydim, onun için hizmetler yaptım. Doğru, kılıcım keskindi, iktidar partisindeydim. Farklı bir milletvekiliydim ben. Ben bakanlardan güçlüydüm. Ben bakanlardan güçlüydüm. Benim yardımcım burada. Ve birlikte çalıştık kardeşimle birlikte. Yalçın Özdemir Bey'le. Adalet ve Kalkınma Partisi'nde. Bu fötr şapkalı kişiyle beraber çalıştık. Birlikte gayret sarf ettik. O bilir. Bakanlar, her bakan benim telefonumu açar. İsterse açmasın. Açacak ve ben o işi yaptıracağım. Ben evimin işini mi yapıyorum? Kendi işimi mi istiyorum? Para mı istiyorum? İhale mi istiyorum? Ben Manisa'nın yollarını istiyorum, barajlarını istiyorum, göletlerini istiyorum, okullarını istiyorum, hastanelerini istiyorum, fakültelerini istiyorum. Yaptırdım arkadaşlar. Peki yapılmayanlar var mı? Var, söyleyeyim. Akhisar Gördes, Gördes Demirci, Demirci Selendi, Selendi Simav yolunun ihalesini yaptırdım. Parasına kadar, ödenene kadar verdirdim her şeyi. Altı senedir bir çivi çakmadılar.
Geçen gün bakana söyledim, meclisteyiz, yüzüne baka baka. yirmi dörtte şunu yapacakmış, yirmi beşte bunu yapacakmış, yirmi altıda bunu yapacakmış. Bırak dedim bu ecekleri acakları. Sen önce şu Manisa'nın yollarını yap bakayım. Şu Akhisar Gördes, Gördes Demirci, Demirci, Selendi, Selendi, Simav yolunu yap. Bir hafta sonra geldi buraya. Koşa koşa geldi. Sonra demeç verdim. Bakan olma, bakan. Senin adın bakan. Bakan olma, yapan ol, yapan. Yapamazsın sen buraları. Yapamazsın. Hızlı tren iki bin yirmide bitecekti. Bitti mi? yirmi üç, yirmi dört, yirmi sekize bırakmışlar şimdi. Değerli arkadaşlarım, yarım bıraktığım işleri yedi tane milletvekili vardı. Göletler, barajlar, yollar, o kadar çok ki yarım bırakılan akıl hastanesi, lise kampüsleri, bunları, otoparklar, bunların hepsini yaptım. Ve yarım kaldı. Çünkü ayrılmıştık oradan. Niye yapmadınız yedi milletvekili? Hadi iktidar yapsanıza. Niye yapmıyor yedi milletvekili? Şimdi de beş milletvekili var. Yapın. At binenin kılıç kuşanının arkadaşlar. At binenin kılıç kuşanının. Ben bu kadar güçlüydüm. Cumhurbaşkanına dakikasında ulaşıyordum. Başbakan'a dakikasında ulaşıyordum. Valilermiş, bakanlarmış, genel müdürlermiş, müsteşarlarmış. Günde iki yüz ila dört yüz telefon açıyorduk. Hadi açın bakalım bir iki yüz ila dört yüz telefonu. Her gün açabilir misiniz? Benim danışmanlarım, benim ekibim, elliye yakın arkadaşla çalışıyorduk. Genel merkez dahil. Herkes şeylerle çalışıyordu. Hastaneler gidiyorlar, hastanelerde yatıyorlar. Hemen ne deniyor onlara? Serumlarla yaşıyorlardı. Ya gidip dinlensen yok efendim çalışacağız diyorlar. Çalışacağız. Çünkü Allah bize ancak şöyle bir şekilde cenneti vaat ediyor. İman edenlere faydalı iş yapanlar cennete girer. Faydalı iş yapmak. Madem ki milletvekili olduk, madem ki genel başkan yardımcısı olduk, bunun hakkını Manisa'ya ödeyeceğiz. Çocuklarımız bu sokaklarda rahat dolaşacaklar. Ben Selçuk Özdağ'ın çocuğuyum. Ben Selçuk Özdağ'ın eşiyim. Ben Selçuk Özdağ'ın torunuyum diye gezecekler bu sokaklarda. Rahatlıkla. Benim üç şeyim vardı. İmanlı olacağım, sağlıklı olacağım, itibarlı olacağım. Allah benden iman almasın, sağlığımızı almasın ve itibarımızı almasın diye siyaset yaptık. Değerli arkadaşlar, burada Cengiz Ergün değişmelidir. Adalet ve Kalkınma Partililere sesleniyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy verenlere sesleniyorum. Burayı ne Recep Tayyip Erdoğan yönetecek ne de Sayın Devlet Bahçeli yönetecek. Burayı belediye başkanı yönetecek. Şimdiye kadar Cengiz Bey yönettiği gibi. Şimdi de Selçuk Özdağ yönetecek.